Ayhan Tekineş 1964 yılında Bartın'da doğdu. Kurucaşile ilçesi Kastamonu sınırlarında. Küçük bir köy. Babam Almanya'ya gittiğinden dolayı dedemin yanında büyüdüm. Köyümüzde ortaokul olmadığından Kastamonu Göl Öğretmen Okulu'nda okudum. Fakat o dönemdeki şartlar biliyorsunuz siyasi çatışmalardan dolayı lise 1. sınıftan terk etmek zorunda kaldım. Dedem okuldan aldı, okulun o zamana kadar ödenmesi gereken paralarını ödedi ve beni Karadeniz Ereğli Lisesi'ne halamın yanına liseye okumak için getirdi. İşte o dönemde Karadeniz Ereğli Lisesi'nde de siyasi olaylar çok gergin olduğu için, atmosfer çok gergin olduğundan dolayı okula gitmemizde, gelmemizde, okulda fikirlerimizi ifade etmemizde ciddi sıkıntıların yaşadığımız bir dönemdi. O dönemde lise 2. sınıfta iken ben 79 yılı zannediyorum, Sızıntı dergisinin 10. sayısında hizmetten insanlarla tanıştım. Onlar bana işte haftalık sohbetler vardı. Necati Hoca isimli bir Necati Polat Erzurumlu bir müftümüz vardı. Çok güzel konuşan, Risalelere çok vakıf, hatta yalnızca risalelere değil diğer ilimlere de vakıf ve diğer mütefekkirleri de o zaman popüler olan bir takım yeni düşünürleri de okumayı seven, onlar üzerinden ders yapan çok önemli bir şahsiyet. Her zaman kendisini takdirle yad ederim ve sohbetlerinin tadı hala kulaklarımdadır. Allah ondan razı olsun, ömrünü uzun etsin. Çok bilgili, dirayetli bir insandı. Necati Polat Hoca'nın sohbetlerine giderek hizmetle tanışma imkanı buldum. Lise 2. sınıfın ilk döneminde, ikinci dönemden itibaren de biraz daha bu yakınlık arttı ve hizmetle tanışmamın neticesi olarak İzmir'e Hoca Efendi'nin vaazlarına da o zaman gittik. Beraber Karadeniz Ereğli'deki arkadaşlarla birlikte İzmir'e gittik. İzmir'de Hoca Efendi'nin vaaz ettiği camide onu dinleme imkanım oldu.
Rabbim içte ve dışta eşrara karşı, füccara karşı, küffara karşı sizlere zaferler, muvaffakiyetler ihsan eylesin. Sizi iki cihanda aziz ve bahtiyar eylesin. Mübarek Ramazanınız hakkınızda, hakkımızda bahis rahmet ve sebebi mağfiret olsun.
Çok önemli bilginin, adeta ahlakın tecessüm etmiş bir modeli olarak ben ilahiyata gitmeyi Hoca Efendi'yi gördükten, tanıdıktan sonra, onun konuşmalarını dinledikten sonra karar verdim. Altunizade'deki 5. katta herkesin bildiği Kenzül Ümmal diye bir kitap vardır. Çok en geniş, hacimli kitaplardan birisidir. Bu hadis kitabı okunuyordu Ramazan esnasında. Şöyle bir hatıram var. Yani bir oturuşta zannediyorum 250 sayfaya yakın metinin okunduğunu hatırlıyorum. Ve ayağa kalktığımda tabii gayri ihtiyari ayağa kalkınca ayağımı bastığımda ayağımın kırılma ihtimali ne binaen hemen yanımdaki arkadaşlar koluma girmişti. Hatta koluma giren arkadaş da, hoca arkadaş da hatırlarım. Koluma girmişti. Aman dedi, ayağını basma, ayağın şey yapabilir, kırılabilir. Belki 3 saate yakın, 2,5-3 saate yakın bir oturmadan sonra, bir dizüstü oturmadan sonra ayağın ne hale geldiğini hakkında bir fikrim yok yani. Onun için <laughs> ayağımı basmamamı gerektiğini söyledi. Bir derste 250 sayfaya yakın, yani belki kitabın neredeyse 3'te 2'sine yakın bir bölümünün okunması çok hakikaten manidar bir şey. Bu şekilde devam etti Ramazan boyunca okunmaya, Kenzül Ümmal kitabı okunmaya devam etti. Farklı günlerde de devam etti. Ben şunu söyleyebilirim, ben hadis profesörüyüm. Hayatımda o kadar çok hadisi aynı anda başka bir mecliste okuduğumu hatırlamıyorum. Yani kendi özel okumalarımda da böyle alıp bir hadis kitabını 250 sayfa bir anda okuduğumu hatırlamıyorum. Bu benim için hakikaten enteresan bir hatıradır. Çünkü yani Hoca Efendi hadiste böyle hızlı okuma usulü vardır. Hızlı okuma, metinleri görme açısından bu önemli bir şeydir. Şu anda hadislerin ciddi tahsil edildiği, tedris edildiği Hindistan medreselerinde de, hadis medreselerinde de, hadislerin ezberlendiği medreselerde de bu hızlı okuma usulü takip edilir. Hadis metinleri ezberlensin, zihinlerde kalsın. Bir metin duyulduğu zaman hadisle alakalı bu gerçekten hadis midir, değil midir, nerededir bilinsin diye zihinlere kazınması için böyle bir hızlı okuma yapılır. O da bir hızlı okuma gibi idi. Yani hızlı bir şekilde okunuyor. Arada Hoca Efendi gerekli bazı açıklamalar yapıyor idi. Çok fazla yapmadan ama en azından o meclis içerisinde o hava, yani ders, hadis dersi yapma havasını, atmosferini tatmış oldum.
Ruhun dinamikleri dedim.
Siz bu işi onlarla aşacaksınız. Ruh gücünü elde etmeden bunlar aşılmaz. Benim bir ümidim var. Rabbimin bu millete merhamet etmesi mevzuunda yitirmediğim bir ümidim var. Hiçbir işe yaramayan bir ömrüm var, onu yitirdim. Gençliğim kaybettim, hiçbir şey kazanamadım. Bir Müslümanlığım vardı, bir kar elde edemedim. Beyhude yaşadım. Akif'in ifadesiyle iki mısraya sıkıştırılmış koskocaman bir ömrü heder. Baktım baktım inledim. Bakılacak yanım yoktur. Ama ben bakıyorum. Acaba bir gün Allah bakılacak bir yan ihsan eder mi diye bakıyorum. Bir hal zuhur eder mi diye bakıyorum. Başkaları 70 yaşında da ümitlerini kesmemişler. Cüneyt, ben 2 sene yaşadım diyor 70 yaşından sonra. Sultanım, yaşamadığı dönem hangi dönemdi, nasıl bir döneme yaşamadım diyordu. Yaşadım dediği hangi dönemdi bilemiyorum ama gerçekten yaşamayan birisi varsa 50 senesini suya atmış, sonra da ters istikamette yürümeye başlamış birisi varsa o da işte benim. Ama bir şeyim var, bir ümidim var. O rahmet engine karşı, sonra şefaat kâni, Hz. Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Mustafa'ya karşı ümidimi yitirmedim, ümidimi yitirmedim.
Ben yalnızca Hoca Efendi'yi görmedim. Mısır'da da olsun, Türkiye'de de olsun çok farklı hocalarla tanışma, görüşme imkanım oldu. Mısır'a gittim, Mısır'da hocaları dinledim. Yine bugün artık YouTube'da çok farklı hocaları dinleme imkanımız da var. Bunları karşılaştırma, mukayese etme imkanına sahibiz. Ve kendi hayat tecrübem içerisinde bakıldığı zaman Hoca Efendi'nin her ilimde tabii çok zeki bir insan, bunu herkes takdir ediyor. Bir derin bir vukufiyeti olduğunu biliyoruz. Fakat hadise karşı apayrı bir alakası, irtibatı olduğunu biliyoruz. Çünkü Hoca Efendi yalnızca hadis metinlerine değil, aynı zamanda hadisin ricaline, yani ravileri hakkındaki bilgileri de okumayı, araştırmayı, tetkik etmeyi, karşılaştırmayı seven bir insan. Bizde maalesef rical ilmi dediğimiz, yani ravilerin hayatlarıyla ilgili ilimler, bilgiler biraz ihmal edilmiştir. Çünkü ayrıntı gibi gözükür ama aslında hadisi ayakta tutan, hadisin nasıl işlediğini, sistemin nasıl işlediğini bize gösteren, aynı zamanda ilk 3 asırdaki İslam bilginleri hakkında bir net resim veren, yani bir hadis ricalini bildiğiniz takdirde ilk üç asırda fıkıhta, tasavvufta ne olduğunu da bilirsiniz, tanırsınız. Yani bir haritası çıkmış olur zihninizde. Hadis ricalini ne kadar iyi bilirseniz ilk üç asırdaki İslam'ın, İslami ilimlerin tedvin edildiği dönem hakkındaki zihin haritanız netleşmiş olur. Hoca Efendi'nin hadis ricaline vukufiyeti, metinleri ezberleyen insanlar vardır. Bazı medreselerde kütüb-i sitteyi ezberleyen insanların da olduğunu biliyoruz. Moritanya'da olsun, Hindistan'da olsun. Fakat ricali de bilen ve ricalin irtibatlarını tetkik eden, onları karşılaştırmalı bir şekilde bilebilen insanların sayısı çok azdır. Bunlar parmakla gösterecek kadar az insandır. Hoca Efendi'nin bu konuda da mümtaz bir yerinin olduğunu, yani diğer muhaddislerle mukayese edilmeyecek kadar ciddi hadise, hadis ilmine vukufiyeti olduğunu söyleyebiliriz. Yani çağdaş muhaddislerle mukayese edilmeyecek kadar hadis ilmine vukufiyeti olduğunu söylemek gerekir. Hele hele Türkiye'deki böyle hadisçiyim diye geçinen hadis profesörü olsun, işte hadis okutan insanlarla <laughs> yani uzaktan yakından böyle hani bir mukayese kabul edecek bir şey değil. Ben bunu mübalağa olsun diye söylemiyorum. Hoca Efendi'yi sevdiğimden, Hoca Efendi'yi işte diyelim ki fikirlerini benimsediğimden dolayı değil, Hoca Efendi ilim açısından objektif olarak bakıldığı zaman yani Hoca Efendi'nin hadis ilmindeki vukufiyeti hiçbir muasır alimle karşılaştırılmayacak kadar derin bir vukufiyeti olduğunu söylemek gerekir.
Ve son zamanlarda içimde bir ümit halinde türlenen bir ikinci ümit sahibi var. O da sizlersiniz, o da sizlersiniz. Sizin gibi yeryüzünde simaları hakikat gamzeden, drakşan çehreli Hz. Muhammed cemaati, gençler topluluğu sizlersiniz.